Serin çıktı iyice. Esiyor bak. Bak konuşmazsan üşürsün. Daha bunun ayazı var. Bütün akşam buradayız neticede. Sen biraz bekle, geliyorum ben. Tamam korkma. Sakin ol, sakin ol. Gel, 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 gel. Gel. Gel, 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 gel. Dikkat et, dikkat et, dikkat et, dikkat et. Geçti. Ölüsü değil, dirisi tehlikeli bunun. Otur, tamam. Otur. Tamam. Sakin ol. Güvendesin işte. İyi misin? Bitti. Bitti gitti. Tamam. Sakin ol. Hiçbir problem yok. Alo. Sensin değil mi?
Abi.
Ceylan. Ceylan bacım iyi misin? Sabret abim, alacağım seni oradan. Alo. Alo.
O sabreder. O sabreder de ben sabretmem.
Ulan var ya, onların bir kılına zarar gelsin.
Yarın akşam. Daha fazla zaman vermem. Ne sana ne kardeşlerine.
Tamam getireceğim. Getireceğim sonra senin... Tamam mı?
Bak kızım görüyorsun değil mi? Benim seninle bir işim yok. Ulan sana da çile, bana da çile. Söyle şu malların yerini işte. Bak, benim bu malları götürmekten başka hiçbir şansım yok. Lütfen. Kurban olayım söyle yerine. Söyleyecek mi? Oo, günaydın. İyi uyudun mu bari? Al. Bir şeyler ye. Bütün gecedir bir şey yemedim.
İstemem.
Sen bilirsin. İstediğin zaman yersin. Süre doldu. Niye kimse peşine düşmedi Karaca? İnsanın sevdikleri elinden alınınca böyle durur mu? Yamaç. Yamaç amcanın haberi yok Seher. Yoksa ne yapardı, ne ederdi? 2 saate getirirdi o malı. Ama diğerleri seni pek umursamıyor herhalde. Annen, baban, kardeşin. Yoksa seni sevmiyorlar mı? Heh, iyi adam lafın üstüne ararmış. Efendim Akıncığım, geliyor musun kardeşim?
Selim Koçovalı ben. Geliyorum. Evet.